Merhaba arkadaşlar. Sizlere Philips 55 PUS 7002 bölü 62 55 inç ekranlı Android televizyonu anlatmaya çalışacağım. Göstermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar bu televizyon 55 inç ekrana sahip, 140 inç yani 139 inç boyuta sahip, 139 cm boyutuna sahip. Bu televizyon arkadaşlar Android, 16 GB hafıza, 2 GB 3 GB RAM, düzeltelim, 3 GB RAM'a sahip arkadaşlar. 4 çekirdekli işlemciye sahip arkadaşlar bu televizyon. Bu televizyonda zaten belirli başlı en göze çarpan özelliği 3 tarafı ambilight arkadaşlar. Sağ, sol, üstten ambilight ışıkları mevcut. Hazır bahsetmişken onları da göstermeye çalışayım arkadaşlar. Ambilight ışıkları bunlardır arkadaşlar. Televizyon ekranına göre o ışıklar yanıyor, sönüyor, hareket, görüntü rengini değiştiriyor. Arkada ekstra bir ekranınız varmış gibi duvarda gördüğünüz gibi loş ve karanlık ortamlarda bu şekil duvarınızın rengini ekranla neredeyse bütünleştiriyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bu televizyon arkadaşlar 16 GB hafızası mevcut ve 16 GB hafızası genişletilebiliyor arkadaşlar. Yani takacağınız flash belleğe veya hard diske bağlı olarak 16 GB hafızası genişletilebiliyor. 3 GB RAM'ı var arkadaşlar. 3 GB RAM şu anki şartlarda, şu anki uygulamalara bakılarak fazlasıyla yeter. 4 çekirdek işlemcisi yani televizyonun performans hızını gösteriyor size şu an gördüğünüz gibi. Televizyon stand konusunda birazcık hafiften başarısız kalmış. Onun dışında televizyonda yani biraz televizyon dokunduğunuz zaman sanki biraz hafif sallanıyor. Bu kötü arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Sallantı girebiliyor. O da herhalde televizyon büyüklüğünden kaynaklanıyor. Biraz stand ne bileyim biraz daha yere sağlam oturacak şekilde yapılsaydı fena olmazdı. Televizyon arkadaşlar şurada ekstradan bir hoparlör tarzı bir alt bölüm yaptırılmış. Hoparlör var mı yok mu bilmiyorum. Ama benim tahminimce hoparlörler şurada yapılmış arkadaşlar, gördüğünüz gibi alt tarafında. Bu bir süs gibi herhalde hoparlörün daha büyük hoparlörü yerleştirmek için. Çünkü bunda yanlış hatırlamıyorsam 25 watt 28 wattlık bir ses sistemi mevcut. Yani bu televizyon sesiyle ön plana çıkıyor arkadaşlar. Ve şurada böyle boydan boya bir fazlalık yapılmış. Şurası da kumanda alıcı gözü. Televizyon eski Philips o kaba saba logosunu kaldırmış. Yazıyla buraya yazmış arkadaşlar. Eskiden ışıklı mışıklıydı. Sade yazıyla yazmış. Burada logosunu çok fazla ön plana çıkarmamış. Eski modellerde hatırlayacağınız gibi kabaca sabaca ışıklı mışıklı fosforlu logosu vardı. Bunda yok arkadaşlar. Arkadaşlar ambilight ışıkları dediğimiz gibi tepeden, sağdan ve soldan olmak üzere 3 tarafa ambilight özelliği mevcut bunda. Arka kısmına şu an göstermeye çalışıyorum arkadaşlar sizlere. G kart girişimiz bu arkadaşlar. G artı 1 kart girişimiz bu. USB arkadaşlar 2 adet USB var maalesef bunda. 3 adet veya 4 adet yok. Bu kötü. İyi yönü biri 3.0 USB, biri 2.0 USB. Ses kulaklık girişimiz arkadaşlar. 4 adet HDMI mevcut bunda arkadaşlar. HDMI'ler çoğaltılmış ama USB'ler azaltılmış. Bu kötü. Yani bilmiyorum, bana kötü geldi eğer USB çoklayıcılarla çoğaltılmazsa şayet. Daha henüz denemedim. Ama inşallah herhalde çoğaltılıyor yani. Özelliklerine bakılınca herhalde taşır. Şimdi arkadaşlar burada uydu yayınları için uydu kablo girişimiz mevcut. Karasal yayınlar için girişimiz mevcut. YPR falan LR ses çıkışları mevcut. 4 adet HDMI girişi dedik. Hem Wi-Fi girişimiz mevcut arkadaşlar. İçinde sabit Wi-Fi var. Wi-Fi alıcısı hem de çift bantlı. Hem de LAN girişimiz mevcut arkadaşlar. Kablolu da internete girebilirsiniz. İsterseniz Wi-Fi'de. Burada optik ses çıkışı mevcut arkadaşlar. Ve büyükçene bir subwoofer'ımız mevcut arkadaşlar arka tarafında. Göstermeye çalışıyorum sizlere. Evet, subwoofer'ı görüyorsunuz arkadaşlar.
Dediğim gibi bu televizyon biraz sesiyle ön plana çıkmaya çalışmış diğer modellerinden. İşte arkadaşlar arka kısmı üstten yaklaşık bir 8 santim var herhalde. 8-10 santim. Biraz daha ortalara geldiği zaman bir 2 santim daha geliyor. 11-12 santim herhalde. 10, 11-12 santim kalınlığa çıkıyor. Bana göre kalınlığı gayet normal arkadaşlar. Hani bazı arkadaşlar vardır belki kağıt gibi televizyon istiyorlardır. Ama bence saçma olur. Yani böyle büyük bir televizyonu bu kalınlık bence kafi. Yani fazla da abartmanın alemi yok. Yine de zevk ve renk meselesi arkadaşlar. Bana göre kalınlığı gayet normal ama yine de göstermek istedim. Sonuçta bu konuda takıntısı olan arkadaşlar olabilir. Çerçevesi arkadaşlar gördüğünüz gibi yani 3-4 2-3 santimlik bir çerçeveye sahip. Alüminyum görünümü verilmiş arkadaşlar ama plastik. Dokununca da hissedebiliyorsunuz bunu. Ekranı parlak bir ekran arkadaşlar. Başka anlatmak istedim, anlatmayı unuttum. Düşünüyorum bu arada. Malum bu televizyona ait gerçekten internetten çok ayrıntı bilgi yoktu ben alırken. Bu yüzden dolayı arkadaşlar sizlere ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir joystick'imiz mevcut arkadaşlar. Bu joystickle kumandanın olmadığı anlarda televizyonu kontrol etmeniz için, kumandasız bir şekilde kontrol etmek için televizyonda anlatılacak özellikler bunlar arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Gerçekten piyasaya baktığımız zaman arkadaşlar fiyatı ne kadar pahalı da görünse işe yaramaz, standart, sadece ekran diye satılan televizyonlara yani %100 10 basar. Hem marka hem kalite hem de yani yılların teknolojisi. Adam bu ürünü üretiyor yani. Gerek yazılım olsun, gerek özellikler olsun, gerek yani vaat ettikleri olsun arkadaşlar. Gerçekten bu ürün piyasadaki ürünlerle kıyaslanmayacak kadar iyidir benim gözümde. Çünkü piyasadaki satıcıların çoğu yazılımsız, yani şunu söyleyeyim. Bu çağda eğer gerçekten akıllı televizyon almak istiyorsanız ilk dikkat edeceğiniz şey Ekrandan, yani ekran kalitesi, yenileme hızından önce bana göre yazılım, işlemci, RAM, hafıza. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Bunlar yoksa televizyondan bir tat, zevk alamazsınız. Kasılmalar olur, donmalar olur, kilitlenmeler olur, bozulmalar olur, tıkanmalar olur ve kontrol sizde değil. Üreticisinin sunmuş olduğu özelliklerde kontrol olur. Ama eğer yazılımı açık kaynaksa ve kontrol sizde ise, örneğin Android gibi kontrol sizde olur. Bir de RAM'ı, yani ön belleği, işlemcisi yeterliyse o zaman değmeyin keyfine. O yüzden dolayı arkadaşlar televizyon alacaksanız, yani benim nacizane fikrim, RAM'ına, işlemcisine, ön belleğine dikkat edin. Bunlar olmazsa olmaz. Ve yazılımı da önemlidir arkadaşlar. Günümüzde bunlar konuşuyor. Eğer yazılım konusunda özgür değilseniz o televizyon bedava da verilse bir anlamı yok. Sadece televizyon, ama akıllı televizyon istiyorum diyorsanız yazılım, işlemci, RAM, ön bellek önemlidir arkadaşlar. Bu televizyon bu konularda şu an günümüzün, yani 2017 yılının bitimine doğru günümüzün ihtiyaçlarını fazlasıyla karşılayacak özelliklere, performansa sahiptir. Almak isteyenlere gözü kapalı tavsiye ederim. Daha ilk dakikalarım televizyonla tanışmamın. Dediğim gibi yeni kuruldu. İlerleyen zamanlarda yine fikir ve önerilerim olursa sizlere paylaşırım. Ama bu televizyon şu an ilk intibam, ilk izlenimim gözü kapalı alınabilecek en iyi, en güzel televizyon. Özellik, performans, piyasadaki fiyatı da karşılaştırdığımız zaman uygunluk açısından ben bu televizyona şu an için 10 üzerinden 10 veriyorum. Ben bu ürünü almadan önce çok araştırdım. Gerek teknik serviste konuşmalar olsun, gerek müşteri hizmetleriyle konuşmalar olsun, gerek forumları takip etmek olsun. Bu televizyonu gerçekten çok araştırdım ve gözüm kapalı aldım. İçim rahat bir şekilde aldım. İlerleyen zamanlarda da bu konuda şaşmayacağımı, pişmanlık duymayacağımdan eminim. Çünkü ne istediğimi biliyorum, ne beklediğimi biliyorum, beklentilerimi biliyorum arkadaşlar. Bir ürünü alırken beklentilerinize bakaraktan alın. Beklentileriniz ne? Ne istiyorsunuz, ne yaparsınız? Yani ben bu televizyona 2 adet konsol takıp, yani oyun kolu takıp Android'in sunmuş olduğu oyunları dahi oynayabilirim. Düşünün yani televizyonunuzda oyun oynamak. Bu televizyon şu anki günümüzün bilgisayarından bir farkı yok. Ama çoğu modellerine baktığınız zaman bırakın oyun oynamayı, kumandasından sunmuş olduğu basitçene O da hazır gelen bir iki tane oyun yerleştirip oyunlar zaten sıkıcı ve oynayamazsınız. Ama burada bahsetmiş olduğum araba oyunlarından tutun motor oyunlarına kadar, yani Play Store'nin sunmuş olduğu oyunları normal tablette, telefonunuzda oynadığınız oyunları burada oynayabileceksiniz. Takacağınız iki adet kolla, oyun koluyla oynayabileceksiniz. Klavye takabiliyorsunuz, mouse takabiliyorsunuz, hard disk takabiliyorsunuz. Yani bunlar bu televizyon için sıradan şeylerdir. Yani dediğim gibi televizyondan ne bekliyorsunuz, ne istiyorsunuz? Sadece görüntü mü yoksa sadece özellikler mi? Akıllı mı olması? Yani düşünce, yani istek ve arzularınızı göre ürün seçmenizi tavsiye ediyorum. Neyi istiyorsunuz, neyi bekliyorsunuz, neye para veriyorsunuz? Bunları iyice araştırın arkadaşlar. Bir ürün almadan önce araştırmakta her zaman fayda var. Yani bilgi paylaşıldıkça güzeldir. Her zamanki sözümüze geliyoruz. Paylaşılmayan bir bilginin anlam ve değeri yoktur arkadaşlar. Her zaman lütfen bilgiyi birbirimizden esirgemeyelim, paylaşalım. Yani körü körüne hareket etmekten iyidir araştırmak, kendimizi geliştirmek, sorgulamak, incelemek. Yani bugün bunu aldım, aa bu kötüdür, dur bunu alayım. Tüketim toplumunun kötü bir çarkı olmaktan vazgeçelim. İhtiyacımız doğrultusunda hareket edelim. Eğer araştırmadan alırsanız, örnek bu sene bu televizyonu aldın, gelecek sene farklı bir televizyon çıktı, dur bunu alayım demek yerine bir ürün alın, yıllarca sizi götürsün. Yazılımıyla olsun, programıyla olsun, içindeki işlemcisi, hafızası, RAM'ı olsun, sizi yıllarca götürebilsin. Ama gözü kapalı alırsanız, incelemeden, araştırmadan sadece görüntüsü güzel diye televizyon alırsanız ve yarın öbür gün beklentileriniz değişirse yeni bir televizyon almak zorunda kalırsınız ve bu sefer ne olur? Boş yere para harcamış olursunuz. Yıllarca kullanmak yerine yenisini almak zorunda kalırsınız ve o tüketim toplumun bir çarkı olmaktan öteye geçemezsiniz. O yüzden size tavsiyem telefon, televizyon, tablet, bilgisayar neyse alacağınız beklentileriniz ve ihtiyaçlarınız, istekleriniz doğrultusunda araştırarak alın. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırmadan önce kendinize iyi bakın. Dostça kalın, esen kalın. Lütfen paylaşım, beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Abone olmayanlar varsa aranızda abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dostça kalın, esen kalın.